Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı olarak kanalıma destek olup abone olmayı, bildirim tonu açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Bugünkü videomda da sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan T R T birin yepyeni bir dizi Teşkilat dizinin üçüncü bölümünden yeni görüntüler paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.